Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine Sen Çal Kapımı dizisi hakkında konuşacağım arkadaşlar. Hadi geçelim videomuza. Kerem Bürsin kiminle yemeğe gitmek istersin bölümünde Helen Mirren mi Hande Erçel mi? Sorusuna ise Hande yanıtı verdi. Ayrıca 4 yıldır film yazdığını açıklayan Bürsin, kafamda bir tarih yok, 4 yıldır yazıyorum. Ne zaman biterse artık ifadelerini kullandı. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olup yorum yapmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Hoşça kalın arkadaşlar.